Sürpriz! Beni gördüğünüzde şaşırmış olmalısınız. Çünkü normalde hafta içleri video atmıyorum. Hafta sonları sadece pazar günleri video atıyorum. Şu an bugün günlerden pazar. Ee, yemek hazırlıyorum hafta içi için. Beni bilenler bilir. Hafta içleri yemek yapmayı sevmiyorum. Pazar günleri yemek yapıyorum ve hafta içi hep onu yiyorum. Ee, video yapıyorum bugün. Artık yani hoş geldiniz. Size bir gulucuk attım. Ne yapıyorsunuz? Sakallarımı kestim. Saç bandımı taktım çünkü saçlarım koksun istemiyorum. Elimi kestim. Tavuk kıymam vardı. Tavuk kıymamı koydum. Ondan sonra kinoa yapıyorum burada. Bunu kapatmayı unutmuşum. Soğan doğrarken elimi kestim. Brüksel lahanam var. Bunu fırına koyacağım birazdan. Ondan sonra bunu da doğrayacağım. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ay ne kadar da kötü gözüküyorum. Ay kendime hiç alışamadım ya böyle. Hiç alışamadım. Ay size şeyi göstereyim. Doğum günüm için e, çiçek geldi Dilara'dan. Burada. Hop. Onu göstereyim. Buradan da teşekkür edeyim. Ondan sonra bir de başka bir şey daha göstereceğim. Ee, biliyorum yılbaşı geçti artık ama e, çam ağacıma iki tane yeni süs aldım. Çok hoşuma gitti. Size göstereyim mi? Baksanıza balık. El yapımı bunlar. Bunları New York Müzesi'nden aldım. Bir de yıldız. Uzun süreden sonra iki hafta sonra ilk defa işe başlayacağım. O yüzden biraz böyle madiyim. Canım hiç işe de gitmek istemiyor. İnsan tabii evde otura otura paslanıyor. Aslında sıkılmıştım. Ama niye böyle oldu bilmiyorum. Dün cumartesiydi. Normalde hep ben cumartesi günleri veya hafta sonları vlog çekiyorum ve onları anlı anına yayınlıyorum. Ama biraz böyle ara verdim. Yılbaşında çektiğim vlogu dün yayın, bugün yayınladım. Hem de dinlenmiş oldum. Size bir gulucuk attım. Siz ne yapıyorsunuz kız? Ay ne madilikler ne madilikler ha. Ay çok güzel mesajlar geldi ya. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İlk defa e, bu kadar güzel mesajlar aldım. E, teşekkür ederim. E, ne diyecektim? Ne diyordum kız? Bir şey diyecektim. Ee, aha, dün çok güzel e, iki tane izleyicimle beraber, e, Filiz'le Özlem'le beraber e, Ukrayna restoranına gittik. Orada mantılar yedik bilmem ne. Çok güzel eğlendik ama New York çok soğuktu ama vlog çekmedim. Buradan onlara çok selam yolluyorum. Uzun zamandan sonra işe geri döneceğim ya. Ay o kadar ayaklarım geri çekiyor ki, o kadar iş var ki masamda. Çünkü geçtiğimiz gün iş yerime uğradım bir şeyi almak için, doğum günüm için hediye bırakmışlardı. Masamda bu böyle böyle iş var. Bilmiyorum ama bir yerden başlamam gerekiyor.
Brüksel lahanalarımı yapmam, doğramam lazım. Gelin bunları doğrayalım. Bunları ne yapacağım biliyor musunuz? Bunları doğrayacağım. Kafalarını keseceğim. Ondan sonra o, bunları keseceğim. Ondan sonra fırına vereceğim. Fırınım açık bu arada. New York çok soğuk ama Türkiye'de çok soğukmuş bu sene. Size bir gulucuk attim. Ben ilk videomu burada bu noktada başlamıştım biliyor musunuz? Aynen burada kahvaltı yaparken başlamıştım. İlk videomu izleyenler bilirler ya da izlediyseniz. Böyle ben bunları böyle kesiyorum. Brüksel lahanalarını ortadan ikiye. Sonra bunları bir sudan geçireceğim. Sonra zeytinyağı, biraz tuz. Eğer yiyorsanız, bir, yiyorsanız biraz da ne deniyordu ona? Dut pekmezi veya teriyaki sos veya hardal, ballı hardal. Sonra fırına ver. Sonra afiyetle ye. Siz benden daha iyi bilirsiniz. Bana tarif verdirmeyin. Ay çok güzeldi. Çok güzel bir o iki hafta geçirdim. Kıskananlar çatladı belki. Çatladı patladı. Çok güzeldi her şey. Aa, bilmiyorum ya. Her şey çok güzeldi. Bir şey yapmaya karar verdim. Ee, şarkı söylemeye karar verdim. Biliyorsunuz ben YouTube kanalımda yapmadığım şeyleri yapmaya başlıyorum. Yap, yapma, yap, YouTube kanalımda yapmadığım şeyleri yapmaya... Ben YouTube kanalıma yapmadığım şeyleri yapmak için açtım. Ee, o yüzden de mesela ben şarkı, benim hiç baştan sona bildiğim bir şarkı yok. Ee, işte şimdi ben ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Baştan sona bir tane şarkıyı güzel söylemek istiyorum. O yüzden sizden bir şarkı önerisi istiyorum. Ben sizce bana hangi şarkı yakışır? Ben hangi şarkıyı söylesem bana yakıştırabilirsiniz. Ya da bana hangi şarkı üzerime cuk diye oturur? Ne yani? Mesela ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni gibi, gibi gibi. Bu da bana oturur mu kız? Hiç alakası da yok. Ay ne kadar da diyeyim.
Şimdi ben bu yemeği yapıyorum. Hafta içleri işten yorgun geldiğim zaman yemek yapmama gerek kalmıyor. Hatta işe de götürmem gerek kalmıyor. Çünkü on parça yapıyorum. Bir tane bir kazan yapıyorum gördüğünüz gibi. Onu ona bölüyorum. Hem öğlenleyin yiyorum iş yerinde hem de akşam yemeği olarak yiyorum. Biliyorum sıkıcı. Ee, ama yapacak bir şey yok. Ee, yapacak bir şey yok yani. Ne yapabilirim? Hayat sıkıcı. Yani her şey öyle her zaman çok dört dörtlük olmuyor. Ama bazen de sıkılıyorum, dışarıdan yiyorum. Veya bazen sıkılıyorum, ton balığı salatası yapıyorum. Şenay bugün ultra madi benim gibi. Hiç yemeğini falan da yemedi. Bir şey oluyor ona garip. Bazen geliyorlar. İki tane kazağım var, kaşmir kazağım. İki aydır orada duruyor, yıkayamadım. Hala duruyor, yıkamamı bekliyor. Belki bugün, yok bugün bilmiyorum, bugün de çekmedi canım yıkamak. Ne zaman yıkayacağım bilmiyorum. Hiç kaşmir kazak yıkadınız mı? Nasıl yıkayacağım bilmiyorum. Neyle yıkayacağım? Şampuanla mı yıkayacağım? Bulaşık deterjanıyla mı yıkayacağım? Eğer yıkayan varsa bana yorumlara yazarsa çok sevinirim. Böyle onları yağlı kağıda serdim. Üzerine biraz tuz serpeceğim. Sonra biraz da zeytinyağı sprey yapacağım. Sonra da fırına. Tavuğumun içine e, baharat olarak tümerik koydum. E, tümerik İngilizce galiba ya. No, Türkçe galiba tümerik. E, çünkü tümerik e, vücuttaki iltihaplanmayı önlüyormuş. E, bende Lyme olduğu için, e, Lyme hastalığı kene sokmasından dolayı, o yüzden bir şekilde dengelemeye çalışıyorum. O yüzden bu baharatı kullanıyorum. Biraz beyaz karabiber koydum. Biraz da kimyon koydum. Ben çok baharat tüketemiyorum alerjilerimden dolayı. Sonra biraz soğan koyacağım. Sonra kırmızı biber koyacağım içine. Böyle ağzı kapaklı yemek kaplarım var işe götürmek için. Böyle de ölçü kaplarım var. Genellikle proteini bu büyük kapla koyuyorum. Küçük kapla da e, böyle şeyleri koyuyorum. Pilav ürünlerini koyuyorum. Pilav, kinoa, işte kara buğday ürünlerini koyuyorum. Size bir gülücük attım. İçine biraz da şey koydum. E, dairy free peynir koydum. Biraz tat vermesi için.
Hop. Bu da sizin için belki bir fikir olur. Siz de eğer çalışıyorsanız veya beslenme sorunu çekiyorsanız hazırlama. Böyle bu şekilde kapatıyorum ağızlarını. Sonra dolaba koyuyorum. İşe giderken alıp alıp götürüyorum. Uzun zamandır yemek videosu çekmiyordum. Böyle canım çekti video, yemek videosu yapmak. Hem de sizinle paylaşayım dedim. Böyle evde bir şeyler yapalım. Hep sokaklarda gez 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 nereye kadar? Ne kadar gezdik ya bu süreçte. Ne kadar çok gezdik. Çok yoruldum. Azıcık evde oturalım. Havalar çok soğuk. Azıcık evde oturalım, dedikodu yapalım. Ne madilikler var bende, ne madilikler ama anlatamıyorum işte, konuşamıyorum. Ah neler, ah ah ah, ne fake insanlar, ne çakma kıyafetler giyenler. Ah ah ah, ne borç harç içinde ne giyinenler, ne alanlar, ne edenler. Neyse, susayım bari. Susayım bari. Bu arada sakalımı nasıl buldunuz? Eğer böyle beğendiyseniz böyle yapmak istiyorum. Çünkü böyle kremlerimle daha iyi kullanabiliyorum. Cildim böyle daha güzel gibi gözüküyor. Sizce nasıl? Lütfen yorumlara yazabilir misiniz? sıfır dokuz yüz. <laughs> Ya yazın işte be. Eliniz şeyinize mi kaçtı? Üşeniyorsunuz. Televizyondan izliyorsunuz. Yazın işte. İletişimde olalım. Böyle hazırladım bunları. Ne kadar tembelsiniz ya. Annem bana derdi eskiden. Ne kadar tembelsin diye. Bu arada size gösterdiğim kremler vardı ya aldığım. Onların içinden çok memnun kaldım onlardan. Şunlar yani. Bundan çok memnun kaldım. Bundan çok memnun kaldım. Bundan çok memnun kaldım. Eğer fırsatınız varsa alabilirsiniz. Ee, bu arada bunlar reklam değil. Ben reklam şu bu öyle bir şey yapmıyorum. Haberiniz olsun. Baksanıza elim nasıl kesildi, acıyor.
Uçurdum resmen orayı. Bu arada küçük bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Dedim ya dün Ukrayna yemekleri yemeye gittik diye Özlem ve Filiz'le diye. Buradan onlara selam yolluyorum. Büyük bir ihtimalle, e, şu an bu videoyu izliyorlar ve Türkiye'den izliyorlar. Bugün onlar Türkiye'ye döneceklerdi. E, ve bana doğum günü hediyesi almışlar. Ve bakar mısınız ne kadar güzel bir şey almışlar. Ve benim koleksiyonuma ne kadar uyuyor. Bana bu kediyi almışlar. Buradan onlara da çok teşekkür ediyorum. Onlara bir gülücük attım. Düşünsenize hiç tanımadığınız insanlar sizi böyle mutlu ediyor ama, e, yıllardır tanıdığınız arkadaşlarınız. Mutfağımı da topladım. Bakın. Uzun zamandır böyle vlog çekmiyordum. Özlediniz mi beni? Hep böyle kısa kısa videolar çekiyordum böyle. Böyle ev, böyle evcil domez videoları çekmiyordum. Ah, şimdi yemeğimi yiyeceğim. Bugün dediğim gibi günlerden pazar. Yarın işbaşı yapıyorum. Ah, saat yediye doğru geliyor. Yemeğimi yedikten sonra Chanel'i bir çişe çıkartacağım. Ondan sonra saat sekiz gibi yatacağım. Yarın saat, e, sabah dört gibi uyanırım. Sonra fizik tedavi hareketlerim hızlı bir tempoyla gene iş dünyasına geri dönüyor. Size bir gülücük attım. Tam da işe geri döneceğim. Hep böyle oluyor biliyor musunuz? Ah, size bir şey anlatayım mı? Geçen sene de yılbaşından sonra gene böyle ben her yılbaşında böyle iki hafta, her yılbaşında ben böyle iki hafta tatil alırım. Aa, ha, geçen sene de elimi bıçakladım. Nasıl bıçakladım biliyor musunuz? Köfte vardı dolapta. Köftenin, e, tabağa yapışmıştı. O tabaktan çıkartayım derken bıçağı böyle zorladım, zorladım, zorladım. Hop bıçakladım elimi. Tam işe döneceğim pazar günü. Bugün de elimi kestim. Ne kadar göz varsa, nazar varsa hepsinin gözü çıksın inşallah kız. Alıkmayın. Hadi bay. Hadi, hadi tutmayın beni. Hello. Pazartesi gününden merhaba. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Videoyu kapatacaktım ama ondan sonra dedim ki kapatmayayım bari pazartesi günü de bugünü de vloglayayım azıcık. Siz ne yapıyorsunuz ya? İyi misiniz? Ay ne kadar domadayım şu halime bir türlü alışamadım sakalsız halime ama bugün günlerden pazartesi işe böyle gittim. İlk defa beni böyle gördüler. Çok beğendiler. Dediler ki hep böyle gel çünkü çok genç gözüküyorsun.
Sizce nasıl olmuş ya? Videonun başında söylemiş, sormuştum dün ama lütfen yorumlara yazın. Şimdi videomu devam ettirmemin sebebi nedir? Çünkü e, iş arkadaşlarım bana hediyeler almışlar. E, onları size göstermek istedim. O yüzden videomu devam ettirmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Ondan sonra hem biraz daha böyle konuşalım, videoma eklemek istedim. E, Uniqlo'ya gittim. İlk önce iş arkadaşlarımın aldığı hediyeleri göstermek istiyorum sizlere. Ee, ilk önce Uniqlo'ya gittiğimi söyle, göstereyim size. Bir iş arkadaşım bana böyle bir tane hırka almış, gri. Ee, gittim bunun size'ını değiştirdim. Değiştirmeye gittiğimde bilenler bilir, ben bende bu kazaktan vardı <laughs> kaşmir. Atmıştım, yıkamıştım ve küçülmüştü. Ee, bunun large size'ını buldum ve bunun large size'ını aldım. on dokuz dolara düşmüştü. O hala çünkü duruyor orada, yıkamadım onu. Zaten küçücük kaldı. Nesini yıkayayım ki onu? Bunu bile, bilenler bilir. Ondan sonra bir tane de eşortman altı aldım kendime. Bu gri eşortman giyiyorum ya, onun kahverengisini aldım. Ee, burada bir olay çıktı. Nasıl bir olay çıktı biliyor musunuz? Çünkü bir iş arkadaşım da bana elli dolarlık hediye kartı verdi. Aslında ben oraya hem bunun size'ını değiştirmeye gittim, hem de bunları bununla almak istedim. Bunları indirimden almak, almak istedim. Bu eşortman altı otuz dolardı, bu da on dokuz dolardı. elli dolara gelecekti. Bunu da bununla almak istedim. Bunu da, bu da zaten hediyeydi. Hiç para ödemeyecektim güya. Ondan sonra bu kartı kasiyer kız e, yanlış okuttuğu için kart decline oldu. Yani kart iptal oldu. Yandı. Kullanılmaz hale geldi. Ve müşteri hizmetleriyle e, konuşmaktan yaklaşık bir saatim bitti, yandı, kül oldu. Ve eve saat şu anda saat beşi çeyrek geçiyor, geç geldim. Zaten işten geç çıktım ben bugün. Niye işten geç çıktım? Ee, zaten uzun süre tatil yaptıktan sonra işe döndüğünüz zaman bir adaptasyon süreci, süreci yaşıyorsunuz. <laughs> Size bir gulucuk attım. Ondan sonra bir de Maya kendi ülkesine gidiyor. Annesiyle ilgili bir rahatsızlığı vardı. Bilenler bilir. Daha önceki vloglarımda bahsetmiştim bölümlerde. Annesinin kafasında tümör vardı. Ameliyat oldu. O yüzden acil ülkesine gitmesi, gitmesi gerekiyor. Onu görmek istedim. Bana doğum günü hediyesi de almıştı. Onu görmek istedim. Onu bekledim biraz. O yüzden de biraz geç çıktım. İşlerimi bitirdim. O yüzden zaten çok geç çıktım. Oradan da oraya gittim derken eve gelmem saat böyle beşi beş çeyrek geçe falan buldu. Sonra Chanel'i falan gezdirdim işte. Şimdi yemek yiyeceğim ama ilk önce bunları göstereyim size. Ondan sonra her neyse kart iptal oldu. Yani bunu arayıp tekrardan bana yeni kart göndermeleri gerekiyormuş. Yani tekrardan beni masrafa soktular. Bunları kendi paramla almış oldum.
Ondan sonra her neyse bir tane arkadaşım bana böyle bir e, tepsi yaptırmış. Çok güzel. Böyle müce- mücevherlerini, takılarını falan koyabiliyorsun böyle. Üzerinde benim baş harfimle e, göbek adımla kızlık soyadım yazıyor. <laughs> Görüyor musunuz? Kız kör müsünüz? Bakın. Kaldırın kıçınıza bakın. Ondan sonra aa, aa, bir tane arkadaşım da bana hmm, isim de çok veriyorum. Marka değil. Bunlar reklam değil. Bende reklam yok. Bende reklam olmaz. Ee, bir tane Muji'nin kokusu var. Biliyor musunuz? Muji'ye girdiğiniz zaman böyle çok güzel böyle lavanta kokusu oluyor. Onun kokusunu almış çarşaflarıma sıkayım diye. Ondan sonra cuma bir tane arkadaşım da Le Labo'nun parfüm setini almış küçük. Ne arkadaşlar var görün kız. Herhalde alıkmayın. Çekiyorum tomboladan. Ee, bir tane arkadaşım da mum. Şu mumun ışıklığına bakar mısınız güzelliğine? Çok güzel kokuyor. Size bir gülücük attım. Bir tane de mum. Bunları yerleştirince zaten göreceksiniz evin belirli bölgelerinde. Çünkü artık hafta içleri de vlog çektiğim için artık oh artık sizi şey yapana kadar. Evet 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 şuna bakar mısınız? Size bir gülücük attım. Yastığıma bakar mısınız? Çok güzel ya. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Çikolata yiyor ama artık çikolata yiyemiyor. Size bir gülücük atamam ben. Artık çikolata yemem yasak. Ben Maya'yla böyle birbirimize yemek yerken böyle hep böyle WhatsApp'tan böyle fotoğraf atıyoruz. Bak bunu yiyorum, şunu yiyorum, çatla diye. O da benim fotoğrafımı yastığa bastırmış ya. Çok fena. Görüyor musunuz? Bak çikolata yiyorum. Size gülücük attım. Çok komik ya. Çok komik. <laughs> Çok güzel ya. Allah'ım ya. Ya Türk Türk yani Türk arkadaşlarımdan yana şanslı değilim ama e, iş arkadaşlarım, işim iş yerindeki arkadaşlarımdan yana çok şanslıyım. Allah'a şükürler olsun. Öyle. Aa, bu arada dün yaptığım yemeklerden yedim. Çok güzel olmuştu gerçekten. Ee, bu arada yeni bir karar aldım Zara ile ilgili. Artık Zara'dan alışveriş yapmıyorum. Çünkü Zara'nın e, hep indirim sezonlarından al, alıyorum ya ben. O ertesi yıl bir kere zaten dört beş kere giyiyorum. Ertesi yıl hepsi tüyleniyor ve dökülüyor ve çok kötü oluyor. O yüzden daha artık şey yapmayacağım. Bu arada balonlarım hala orada. Bu arada artık su taşımaktan yorulduğum için bir de doktorum yani hastayım, ağır taşıyamıyorum. O yüzden böyle su almaya karar verdim. Şöyle su siparişlerimi verdim. Sularım geldi böyle. Şimdi bunları içeriye taşıyacağım ama e, taşımadan önce, e, daha doğrusu <sighs> taşımadan önce derken Şey aldım bir de, e, makinesini aldım onların ama makinesi e, ayın on ikisinde gelecek. E, yani altı gün sonra falan gelecek. Yine de kullanamam. Ben onları deviremem yani. Sürahim falan da yok. O yüzden filtreli sürahimi kullanacağım şu anda. Ee, öyle yani. Bu arada bugün günlerden pazartesi. Siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Fresh fresh, taze taze. Chanel burada mama yiyor. Chanel. Chanel çok, Chanel çok madi çünkü sabahtan beri şey, evde yalnız. Bu arada size kazağımı göstereyim. Bu arada benim konuşmalı videolarımı çok seviyorlarmış ya. Baksanıza ya, bunları yıkayamadım ya işte ben elimde. Yıkayamıyorum ya bak. Bu mesela küçüldü. Küçücük kaldı. İşte bunun tekrar büyüğünü aldım. Bunu ben altmış dolara almıştım. Bu on dokuz dolara düşmüş. Düşünebiliyor musunuz? Bu sefer large'ını aldım. Geçen sefer medium'unu almıştım. Öyle yani. İyi bakalım. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi davranın. Ha bu arada siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz kız? İyisinizdir. İyi. Toparlanın, kendinize gelin. Madilik yapmayın. Moralinizi yüksek tutun. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu sefer gerçekten gidiyorum. Ay, bir banyo yapmam lazım. Bakım yapmam lazım. Saat şu an kaç? Beş buçuk. Çok işim var daha. Hadi bay.